Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, on yedi Ekim'de gerçekleşen Koç dolunayının sizin burcunuz üzerine olan etkilerine bakacağız. Cesaretin kapıları açılıyor diyebiliriz bu dolunay için. Hepimizin içindeki savaşçıyı uyandırmaya geliyor. Hedefe kilitlenme, cesaret enerjisi her zamankinden yoğun hissedilecek. Bekleme zamanı sona erdi. Harekete geçme, inisiyatif alma ve kendi yolunuzu çizme vaktidir artık. İç sesinize kulak verin ve sizi geride tutan zincirlerinizden kurtulmaya cesaret edin. Bu dolunay her ne kadar güçlü ve kararlı hissettirse de dengede kalmak önemli. Koç enerjisi sabırsız olabilir. Bu yüzden ani tepkiler vermekten kaçının. Sevgili aslanlar, dengenizi bozan, sizi engelleyen her ne varsa artık buna izin vermeme kararı alıyorsunuz. Yeni düşünce, fikir ve girişimler, eskilerden vazgeçme zamanı olabilir. Hukuksal süreçleriniz varsa da bunlar tamamlanabilir, sonlanabilir. Siz diyorsunuz ki lütfen ateşle yaklaşmayın. yirmi dört derecede Koç burcunda gerçekleşen bu dolunay, gökyüzü çok iddialı, sert açıların hakim olduğu günlerdeyiz. Gerginlik, baskı, ani kararlar, köprüleri yıkıp gitme isteği, ne ararsanız var diyebilirim. Aslında dürtüsel kararlar vermediğinizden eminseniz korkmanıza hiç gerek yok. Belli bir süre düşünüp bir konuda harekete geçmeyi düşünüyor ve bir türlü cesaret edemiyorsanız bu dönem e, lehinize işliyor. Çünkü e, büyük bir dönüşüm yaşayıp yeni bir ben oluşturma zamanının geldiğini fark edebilirsiniz. Diyelim ki haksızlığa uğradınız. E, hukuki yollara başvurmak, anlamını ve işlevini kaybetmiş her türlü sosyal ve özel ilişkiyi sonlandırmak için de gökyüzü sizi destekliyor. Adeta ne diyebiliriz? Sonbahar temizliği şöleni gibi diyebiliriz. Her ne yapıyorsanız fazla hırs, öfkeye kapılmadan sadece yapılması gerekenlere odaklanarak hareket ederseniz sizin yararınıza olur. Kardeşler, kuzenler veya yakın çevrenizdeki kişilerle ilgili farkındalık yaşayabilirsiniz. Akademik çalışmalar, kurslar, seyahatler, ticari faaliyetler ve yurt dışı konuları da sizin için e, hız kazanabilir. Gökyüzü aslanlar için diyor ki, artık bakış açını değiştirme zamanı geldi sevgili aslanlar. Vizyonunuzu değiştirmeye başlıyorsunuz ve yeni perspektifler kazanmak için eğitimlere veya seyahatlere yöneliyorsunuz. Verdiğiniz cesaretli kararlarla geleceği şekillendirirken meslek hayatınızda da maddi ve manevi gelişim için eğitimlere de yatırım yapma zamanı. Yakın arkadaşlarınızla, samimi olduğunuz akrabalarınızla bugünlerde fikir ayrılığı yaşayabilirsiniz.
E, fevri davranmamak sizin e, lehinize olacaktır. Dolunay zaten sonlanmaları, bitişleri tamamlamayı gösterir. E olan oldu, geçmiş artık yok. E, ulaştıysanız kendinize, seçtiyseniz yolunuzu, e, artık e, isteklerinizde cesur olma zamanı diyebiliriz sizin için. Bu dolunay çalışma ortamınızda ve günlük rutinlerinizde önemli sonuçlar getirebilir. altıncı evinizdeki dolunay uzun süredir üzerinde çalıştığınız bir projeyi başarıyla tamamlamanızı veya iş yerinde önemli bir terfi almanızı sağlayabilir. E, dolunayların etkisi on beş gün kadar sürer. E, Uranüs'ün onuncu evdeki etkisini de ani bir kariyer fırsatı veya üstlerden gelen sürpriz bir destekle günlük iş düzeninizi değiştirebilir ancak haritanızdaki etkilere göre bu dolunay etkisi olumsuz şekilde çalışarak iş yerinde beklenmedik zorlukları veya sağlık e, sorunlarına da neden olabilir. Bu durumda iş yaşamınızda ve günlük rutinlerinizde ani değişikliklerle karşılaşabilirsiniz. Bu değişiklikler hem fırsatlar hem de zorluklar getirebilir. Venüs ve Uranüs zıtlığı ile aile içindeki ilişkilerinizi ve ev yaşamınızı daha uyumlu hale getirme çabanız ile kariyer ve toplumsal statü ile ilgili ani değişimleri vurguluyor. Bu karşıtlık ev ve kariyer yaşamınızda ani ve beklenmedik gelişmelere neden olabilir. Aile içindeki huzuru sağlarken kariyer alanında da özgürlüğünüzü korumak arasındaki dengeyi bulmaya çalışmanız gerekebilir sevgili aslanlar. Ee, özellikle yükselen aslanlar, Jüpiter'in on birinci evdeki konumu sosyal çevrenizden ve arkadaşlıklarınızdan destek bulacağınız anlamına geliyor. E, bu dolunay sürecinde de sosyal bağlantılarınızı güçlendirebilir ve grup aktiviteleri sayesinde yeni fırsatlar elde edebilirsiniz. Aynı zamanda uzun vadeli hedeflerinizi genişletme konusunda da cesaretlendirilmiş hissedebilir ve bu süreçte sosyal çevrenizden alacağınız destek sayesinde de daha büyük adımlar atabilirsiniz. E, felsefeniz bana dokunmasınlar da ne yaparsa, ne yaparlarsa yapsınlar e, olabilir ama öyle bir boş vermişlik var. Garip bir şekilde bazılarınızda bu tam tersi çalışacak. Her şeyi fazla irdeleyecek ve altında bir sebep arayacak ve iletişim konusunda tartışmadan, tartışmalardan çekinmeyeceksiniz. Aslında dolunay size yarıyor sevgili aslanlar. Sadece aşırılıktan kaçınmanızı ve harekete geçmenizi istiyor. Yarım bıraktığınız bir e, akademik planınız varsa tam zamanı. Hakkınızı hukuki yollardan arayacaksanız gayet uygun zamanlar. Ayrıca kalbi boş olanlar da aşkı bulabilir ama uzakta bulabilir.
Arada mesafeler var gibi geçmişten bir partner kapınızı çalabilir. Eski dostunuz diğer yüzünü size gösterebilir. Çünkü dostluklara menfaat karışacak gibi görünüyor. Bu da sonun başlangıcı demektir. Hafta sonu aşk hayatınız hareketlenebilir. Geçmiş konular açılabilir. Sürpriz bir teklifle karşılaşabilirsiniz. Hazır olun. Yurt dışı bağlantıları, yüksek öğrenim, basın yayıncılık, medya konuları ya da davalarınızla ilgili gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yeni bir eğitim programına başlama veya uzun zamandır düşündüğünüz bir seyahati gerçekleştirebilirsiniz. Hayata olan bakışınız ve inançlarınızı da gözden geçirebilirsiniz. Mars'ın dolunay açısından da dolaylı bir şekilde aile dinamiklerinizde zorlanma ya da ev ortamınızda zorlu bir çabanın ardından gelen bir proje, bir iş, bir görevin son aşamasına ulaşabilirsiniz. Yani tamamlanacaksınız. Büyük vizyonlar, büyük riskler ama aynı zamanda da büyük çöküşler. Dolunay sizi kişisel inançlarınızla da sınayabilir. Mars ve Plüton'un sert açısıyla da kendinizi, dünya görüşünüzü savunurken bulabilirsiniz. Evet, köklü bir değişime sürüklenebilirsiniz. Cesur olmak isteyeceksiniz ama bu kez sırf cesaret yetmeyebilir. Süregelen bir uzak mesafe ilişkiniz varsa ya da belki arkadaşlarınız, akrabalarınızla ilgili belirsizlik içeren bir konu varsa Dolunay'la birlikte belirsizlik çözülebilir ve noktalanabilir. Bazılarınız için eğitim ve mesleki hedefler konusunda daha cesaretli adımlar sizi başarıya taşıyacak. Kararlarınızı e, alabilirsiniz. E, öte yandan kontrolünüz dışında gelişen bazı kadersel olaylar, ailevi ve duygusal meseleler de canınızı sıkabilir. Dolunayın sert açısından dolayı belki de içinize attığınız sizi yoran konuları duygusal patlama şeklinde dışarıya vurabilirsiniz. Ayrıca sağlığınıza karşı da temkinli yaklaşmanızda ve dinlenmeye zaman ayırmanızda fayda var sevgili aslanlar. dokuzuncu evinizdeki dolunay eğitim hayatınızda uzak yolculukları, yurt dışı gündemlerinizi de anlatır. Sosyal medya ve yayıncılık işlerinizle ya da uzak mesafe veya akraba ilişkilerinizle ilgili konularda bazı tamamlanmalar ve bitişler yaşayabilirsiniz. Belirsizlikler varsa çözülebilir. E bu konularda olası bir aksiliğin veya iletişim sorununun önüne geçmek için de temkinli ilerlemenizde fayda var. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.